Selamünaleyküm.
Ha, direkt de kırık. Burada çalışması da zorlaşıyor yani muz kesiminde bir maliyet biraz daha artıyor. Kesmek istemiyorlar. Ya bu, geçenlerde şu, şuraya düşmese, şu yanına düşse.
Abi e, muz serasındayız ancak burada görüyoruz ki elektrik telleri e, muz seralarının üzerinden geçiyor. Bu bir tehlike oluşturuyor mu sizin için?
Çok büyük tehlike oluşturuyor. iki üç defa da bu teller koptu. Ee, ölümden de dönüldü. Yangından da kurtarıldı. Ee, işlem olarak da maliyeti pahalıya patlıyor. Çünkü muz kesen kişi kesmek istemiyor uzak olduğu için. Laylonlara tamir ettirmek, kireç attırmak için, kölge yaptırmak için insanlar gelip ne tamir yapıyor ne de kölge yapıyor. Tel tehlike yarattığı için. Arabayla buraya yanaşması zor oluyor. Hayvan gübresi aldığımızda buraya girmesi zor elektrik için. Dört yıldır uğraşıyorum enerji sahaya. İşte şey yapmama rağmen hiçbir türlü şeyde bulunmadılar. Direkte gördüğünüz gibi eskimiş, dökülmüş, çok eski bir direk. Buna rağmen üç metre geri alalım, bir kol verelim, teli kurtaralım seradan diyorum. Yanaşmadılar. Allah gecinden versin. Geçenlerdeki hortumda en ufak bir şey aşağı düşmüş olsaydı Anamur komple yanırdı.
Evet.
Kohuyla mohuyla su çektik, kurtardık. Su dökerken su dökerken kohuyla mohuyla evlerin kenarını koruduk. Başka ne yapalım? Kaçsaydık yanacaktı memleket. Kaçmadık, bitirdik.
Şuradan, oradan aşağıdan yani şey iniyor vadi tabanı.
Yandı. Daha çok şey Ee, zararım bir buçuk milyar lira zararım var.